ويولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Seferdeyken namazımı kısaltmak istemiyorum. Çünkü bir zorluk yok. Böyle yapmam sakıncalı olur mu? Hani dört rekatta farzlar iki rekat kılınacak ya. E benim imkanım var, müsaitim, rahatım, dört kılsam olur mu? Hanefi mezhebine göre, Hanefi mezhebine göre konuşuyoruz. Hanefi mezhebine göre arkadaşlar soru sorulan müfti, fetva veren kişi, mecazen tabii müfti. Yani hakikatte müfti müçtehittir. Hakikatte müfti kimdir? Müçtehittir. Hakikatte müfti kimdir? Müçtehittir. Müçtehitlerden sonraki müftüler aslında mecazen müftüdür. Hakikatte müftü değildir. Çünkü müçtehitlerden sonraki müftüler fetva vermiyorlar. Müçtehitlerin fetvalarını naklediyorlar. Müçtehitlerin fetvalarını naklediyorlar. Hani şöyle düşünün. Şimdi doktora gittin mesela. Doktor seni muayene etti. Sana reçete yazıyor. Ondan sonra orada sekreterine diyor ki mesela hemşire diyor ki şunları şunları yaz diyor. Sekreter yazıyor veriyor. Şimdi sekreter mi yazdı reçeteyi? Hayır, doktor yazdı reçeteyi. Sekreter, ama sekreter yazdı. Yok, sekreter yazmadı. Sekreter sadece nakletti, o kadar sadece. Reçeteyi sekreter yazmadı. Sekreterin reçete yazma yetkisi, salahiyeti yok. O sadece ne yapar? Doktorun yazdığı reçeteyi sana uzatır. Tamam? Onun için hakikatte müftü kimdir? Müçtehittir. Müçtehitlerden sonraki müftü dediklerimiz aslında hakikatte müftü değildir. Mecazen müftüdür. Mecazen fetva verir. Mesela kimse fetva veremez bu zamanda. Bu zamanda verilen fetvalar mecazen fetvadır ismi. Aslında kitapta olan şeyi ne yapıyoruz biz? Naklediyoruz, tamam mı? Yani halkın durumundan dolayı öyle yerleşmiş fetva verdi deniyor. Hakikatte fetvayı müçtehit verir. Bu zamanki sadece müçtehitlerin verdiği fetvayı nakletmektir. Tamam. Şimdi müfti, fetva veren, mecazi olarak konuşuyoruz. Fetva veren kendi bildiği neyse onu söylemekle mükelleftir. Mezhep fark etmez. Yani misal olarak söyleyelim. Siz bana bir soru sorduğunuz zaman o konu hakkında benim bilgim neyse ben onu söylemekle mükellefim. Ben mükellef değilim. Efendim Hanefi mezhebine göre böyle, Şafii mezhebine göre böyle. Sen Hanefi misin, Şafii misin demekle ben mükellef değilim. Soru sorduğunuz kişiler, soru sorduğunuz hoca efendiler, alimler böyle değiller. Sadece neyle mükellefler söyleyin? Bildiklerine, hoca sen bana niye Şafii mezhebini söyle? Öyle bir şey deme hakkınız yok. Hayır, neyi biliyorsa onu ne yapar? Söyler, bitti, bu kadar. Bununla mükellefler. Ama hani bu mevzuda böyle hani ayrım olduğu için, belirgin bir ayrım olduğu için öyle söylemek ihtiyacı hissettik. Yani normalde ama bilin yani sorduğunuz kişiler böyle bir şeyle mükellef değiller. Onun için dikkat edin söyleyeceğim şeye. Hanefiyseniz öyle bir durum icap etti. Şafii olan bir hoca efendiye bir şey sormak istiyorsunuz. İlla söyleyin, deyin ki ben Hanefiyim, Hanefi mezhebine göre bu durum nedir diye sorun.
Şafii'seniz icap etti. Hanefi olan bir hoca efendiye bir şey sormak istiyorsunuz. Sorarken illa söyleyin, deyin ki bu mevzu, bu mevzu Şafii mezhebine göre nasıldır diye söyleyin. Böyle demezseniz o kalkar kendi bildiğini size ne yapar? Söyler ve bunda hiçbir yanlış yoktur. Şimdi bu mevzu arkadaşlar Hanefi mezhebine göre dört rekatın iki rekat olarak kılınması ruhsat değil azimettir. Yani ne demek? Seferdeyken iki rekat kılabilirsin anlamında değil, iki rekat kılacaksın anlamındadır. Seferdeyken dört rekatlı namazları iki rekat kılabilirsin değil. Ne? İki rekat kılacaksın. Yani buradan ne çıkar şimdi? Hocam ben müsaitim, dört rekat kılmak istiyorum, kılabilir miyim? Hayır, kılamazsın. İki rekat kılacaksın. Dört rekat kılarsan günah girersin. Seferdeyken dört rekatlı farzları ne olacak? Söyleyin. İki rekat kılacak. Hani kolaylıktır, yapmasan da olur değil. Hayır. Mecbursun, iki rekat kılacaksın.